Evet arkadaşlar merhaba. Bu Kibo Xboss motorumun ön dişlisini bugün değiştiriyorum. 16 idi. 15 yapıyorum. Bu parça şu anda ben 13 liraya aldım ama mağazadan mağazaya değişebilir. Belki 15-16 liraya da olabilir, 20 lira da olabilir ama 13 liraya aldım ben. Bilginiz olsun. Bunun için ustaya gidip bayılmanıza gerek yok. Çok fazla para. 10 numara anahtar, bir de 8 numara anahtarla üst kapağı açtıktan sonra zincirin üstünde bulunan, bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle bir üstünde takılı contalar var, vidalar var. Vidalarda şöyle küçük 10 numara anahtarla bunları açabilirsiniz. Açtıktan sonra zaten zincirle birlikte çıkarıyorsunuz. Şu şekilde aldınız. Evet. Arkasından yeni almış olduğum, şöyle göstereyim size. Bu 15 numara. Bunu buraya oturtuyoruz. Bu şekilde. Takması çok basit arkadaşlar bunu. Yani çok fazla böyle bir ustalık gerektirmiyor. Onu söyleyeyim ben size. Hani tabii hiç anlamıyorsan ustaya git. Yani iyi sıkamayabilirsin veya oturtamayabilirsin malzemeleri. Ama onun dışında dediğim gibi ustaya ihtiyaç yok. Öyle söyleyeyim. Şu delikler buraya bakacak. Ondan sonra vidaları oturtup sıkıyorsunuz. Olayın hepsi bu arkadaşlar. Teşekkürler beni dinlediğiniz için. Diğer videoları da yayınlayacağım yakında.